Herkese merhaba arkadaşlar, nasılsınız? Umarım keyfiniz yerindedir. Bu videoda sizlerle birlikte Minecraft oynuyoruz. Bu benim ilk videom, yani like atıp abone olup yandaki zil tuşunu açarsanız beni çok çok ama çok ama çok ama çok ama çok ama çok ama çok mutlu edersiniz. Şimdiden teşekkür ederim. Hadi şimdi videoya geçelim. İlk videom yani arkadaşlar, ne olur ya bir like atın ya. Abone de olun. Hazır gitmişken de yandaki zil tuşunu açarsanız beni çok mutlu edersiniz. Hadi videoya geçtik. Şimdi evimizi nerede inşa edelim? Oha, burada ne güzel boş yer gördüm ha. Buraya inşa edebiliriz. Şuraya şuraya. Bak bak şuraya. Bir dakika in. Anam! Ölüyordum lan. Şimdi evimizi inşa edelim. Minik bir ev yapacağım ya. Şu kadar bir tane daha blok koy. Bu kadar yeter bence. Şöyle dikdörtgene benzeyecek. Dikdörtgen ev olacak arkadaşlar. Dikdörtgen ev oluyor. Hemen koyuyorum. Çabuk yapmaya çalışıyorum çünkü videonun saniyesi biter. Yani bitmesin diye. Yani ben çabukça yapıp bitireyim. Ya size ses gidiyordur. Kamerada sıkıntı yok. Bakayım bir kamerada sıkıntı var mı yok mu? Geliyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar, geldim. Baktım. Hiçbir şey yok. Güzel. Şimdi 1, 2, 3. Yeterli ya. 3 blok. 1, 2, 3. 3 blok bence çok ama çok ama çok yeterli. Siz yani böyle yapın. Güzelecek yani. Evet, böyle yapsanız çok düzelecektir. Bu arada yorum yazmayı arkadaşlar unutmayın. Yorum yazarsanız size yani ben bütün yorumlarınızı okuyacağım ve hepinize like atacağım. Yani kalp atacağım hepinize. Yani okuyun ve YouTube hesabınız da varsa onu da yorumlarda bildirin. Ben de gidip sizin içine abone olup like atayım. Yani karşılıklı olsun ya. Şimdik.
Bu ortadan bir evi yaralım. Güzel bir yardık evi. Evin inşaatına başlıyoruz. Bir, zaten iki blok bu. Neyse böyle yapacak. Yapacağız. Böyle yapak. Ha, geçiyorum. Rahat geçiyorum ben. Ne istiyorduk biz buradan? Neyse şimdi bir kapı alalım ve evimizin kapısını koyalım. Kapı, kapı. Kapını bozduk ha, düzeldi. Yani kapının sağlamlığını ölçtüm dost arkadaşlar. Şimdi camları koyuyoruz. Hemen koyalım. Ne oldu? Evet, güzelce hemen. Ya dışarıya koyma abi ya. Ne yapıyorsun sen? Neyse neyse. Sıkıntı değil arkadaşlar. Gram sıkıntı değil. Yapıyoruz. Güzel oldu ha. Evimize bir bakalım. Şaka yaptım, tabii ki de bakmayacağız. <laughs> Evimiz tam tam ama tam hazır olduğunda evi size göstereceğim hemen. Arkadaşlar, çatısını kurmak için ben dik çatı istiyorum. O yüzden dik çatı kuracağım. Hemen dik çatımızı kuruyoruz. Bu arada yanlış şey aldım. Dik çatı, dik çatı, dik çatı. Bunlar, evet. Dik çatı için bunlar lazım yani arkadaşlar. Nasıl koyacağız? Böyle, oy, ha. Böyle bak koyuyorsunuz. Bak bunu yani YouTuber'ların çoğunluğu yani çatıyı böyle kurmuyorlar. Düz çatıya iki tane blok atıyorlar. Çatı kuruldu diyorlar. Ama kurulmadı. Çatını böyle kurarlar. Siz de çatını böyle götürün. Yani böyle kurun, güzel olacaktır arkadaşlar. Şimdi siz, ben de yapıyorum, siz de bakın ve öğrenin.
Hemen kuruyorum. Ay, bu ne lan? Böyle böyle. Şimdi. Bak arkadaşlar, bak buraya kesilmiş blok koyuyorsunuz. Yani şimdi yaratıcı moddasınızsa bunu aldığınızda elinize orada hemen çıkacaktır. Kesilmiş odun diye çıkacaktır yani size. Hemen hop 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 koyduk bakalım. Evet, koyduk, hepsini koyduk. Şimdi aynı tekrarı yapacağız. Ben hemen bunu isterseniz yapayım ve tekrar sizlerle oluruz. Bay bay. Evet. Hazır mıyız? 3 2 1 ve açıldı. Güzel bir ev yaptığıma ben inanıyorum. İleride daha güzellerini de yapacağıma inanıyorum. Şimdi için neden yapmadın diye bazı insanların aklında var. Onu bir sonraki videoya saklıyorum. Bir sonraki yani yarınki videoda da bunun içini designer edeceğiz. Ve bugünkü video bu kadardı. Like atıp abone olup ve gittikçe de yandaki zil tuşunu açarsanız çok sevinirim. Bay bay.